Sayın Kaymakamım, kıymetli başkanlar, triko sektörünün değerli mensupları, hepinizi temsil ettiğim kurum adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 20. yılını kutladınız bu gecenin. Hep böyle 20. yıl mutluluğu içerisinde geçmesini diliyorum. Başkan biraz olumsuz bir tablo çizmiş olsa da kendisiyle birlikte 2 yıl önce sektöre getirdiğimiz koruma vergileriyle inanıyorum ki sektör için milat olacak olumlu çalışmalar sizler için çok büyük katkı sağlamıştır. En azından biraz daha sektörün geleceğiyle ilgili bir nefes aldırıcı bir katkı sağlamıştır. Bu nedenle hem bu vesileyle hem başkana şahsına verdiği destekten dolayı, o çalışmalardaki göstermiş olduğu gayretten dolayı sizler adına tebrik ve teşekkürlerimi iletiyorum. Biz 40. yılımızı kutladık. İnşallah TRİSAD'ın da 40. yılını kutlarız. Hep birlikte ve böyle güzel etrafta, güzel masaların etrafındaki değerli meslektaşlarımla, duayenlerimle birlikte efendim tekrar kutluyorum. Hayırlı geceler diliyorum.
Sayın Kaymakamım, çok kıymetli misafirler. Ben de İstanbul İhracatçılar Birliği'nde görev yaptığım yıllarda temelleri atılmıştı TRİSAD'ın. 20 yıl oldu. Ekim ayıydı herhalde, değil mi? Ekim ayında başlamıştı faaliyetler. O zaman orada bir otelde ilk toplantı herhalde yapılmıştı hatırladığım kadarıyla. Bugün Şubat mıydı? Şubat 94. Ekim kuruluşu belki de. Evet. İstanbul Ticaret Odası Meclisi'nde Mustafa Bey sağ olsun meclis üyeliği yapıyor ve TRİSAD'ı gerçekten odamızda layıkıyla temsil ediyor ve odamızın her türlü çalışmalarında, kusura bakmayın tam ağzıma lokma atmıştım, o anda sahneye çağırdılar beni. Gerçekten hem TRİSAD olsun hem İstanbul olsun hem ülkemiz için çok büyük katkılar sağlayan bir arkadaşımız. Bu plaketi İstanbul Ticaret Odası'nın geceye yaptığı sponsorluktan dolayı bize tevdi ediyorlar. Ben de yönetimim ve meclisim adına alıyorum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Ama biz İstanbul Ticaret Odası olarak 375 bin üyesiyle dünyanın faaliyetleri açısından baktığınız zaman en büyük odasıyız. Siz de o odanın üyesisiniz. Bunu göğsünüzü gere gere her yerde söyleyebilirsiniz. Ben Odamızda TRİSAD'a odamızda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da daima yanında olacağımızı söylüyorum ve hepinize afiyet olsun diyorum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Çok.